Melikgazi Müftülüğü Basın Odası'ndan herkese merhabalar efendim. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz kıymetli dostlar, aziz takipçiler. Bugün yine farklı bir konu ve kıymetli bir konuk ile huzurlarınızdayız efendim. Melikgazi Müftülüğü Yayın Evi Sorumlusu Mehmet Mumcu hocamız bizlerle birlikteler. Değerli hocam, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk efendim. Siz de hoş geldiniz. Allah razı olsun hocam. Teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz. Sağ olunuz, var olunuz inşallah. Efendim, Ramazan-ı Şerifiniz nasıl geçiyor? İyidir inşallah.
Elhamdülillah hocam. Ramazan-ı Şerifimiz çok güzel geçiyor. Teravihlerimiz, hatimle teravihler, efendim iftarlar, davetler ne güzel, çok güzel, dolu dolu geçiyor elhamdülillah.
Elhamdülillah, elhamdülillah. Yani bu güzellik içerisinde siz de bir ayrı bir güzelliğe vesile oluyorsunuz.
Tabii.
İnsanlarımıza böyle Diyanet İşleri Başkanlığımızın, Diyanet Vakfımızın birbirinden kıymetli eserlerini buluşturma noktasında bir hizmetin içerisindesiniz.
Tabii.
Birazdan tabii eserlere değineceğiz, geleceğim ama öncesinde şunu sormak istiyorum müsaade buyurursanız.
Evet.
Ramazan ayı geldiğinde özellikle diğer 11 aya göre insanımızın eserlere olan, kitaplara olan ilgisinde de bir gözle görülür derecede bir fark, bir artış ya da azalış söz konusu oluyor mu acaba değerli hocam?
Evet hocam. Gerçekten de öyle. Ramazan'ın dışında yine teveccühleri var. Ramazan'da daha çok isteyenler oluyor. Geliyor, talep ediyorlar. En çok Kur'an-ı Kerim istiyorlar. Elif, Ba, mesela adamların yaşı geçmiş, 50'nin üzerinde artık emekli olmuş 60 yaşındakiler daha çok Kur'an-ı Kerim, dini bilgiler, efendim fıkıh kitapları, hadis kitaplarından biz de tercih ediyorlar. Gelip bizden soruyorlar, biz de temin ediyoruz. O noktada Ramazan'da dolu dolu geçiyor elhamdülillah. Gelen gidenimiz çok oluyor.
Eyvallah, maşallah, ne güzel. Peki madem öyle oradan devam edelim. Evet. Bu ay itibariyle özellikle Ramazan ayı girdiğinde en çok insanlarımızın talep ettiği eserler hangileri oluyor değerli hocam? Onlara ilişkin bahsedebilir miyiz?
Özellikle hocam bu Ramazan ayında ilmihal bilgileri. Mesela bu kitabımız İslam İlmihali, efendime söyleyeyim.
İslam İlmihali.
Asr-ı Saadet'te 365 gün bu kitabımız. İçeriğinde bunların bir ayet, bir hadis, bir kıssa, birkaç hisse bu kitabımız.
Hı hı.
Efendim hocam Kur'an yolu yeri çıktı. Yani önceden vardı, bir ara basımı durduruldu, tekrardan başladı. Bir sayfa Arapça, bir sayfada meali.
Bu karşılıklı meal, Kur'an yolu meali. Bunlardan isterler. Camilerde din görevlilerine verdiğimiz, yani 5 dakika olsun bir namazdan sonra veya önce arkadaşların cemaatine anlattığı din görevlisiyle 365 gün kitabımız.
Hı hı. Hı hı.
Her gün bir ayet, bir hadis, bir dua, bir fetva. Bunu cemaat camide hocanın önünde gördüğü için gelip bizden talep ediyor yani. Orada aklında kalmıyor.
Hmm.
İstiyorum. Talep ediyor. Köyden bile gelip aldılar bizden bunlardan. İlmi hal bilgileri, namaz, abdest, oruç en çok da ihtiyaç duydukları kitaplarımız. Ayrıca Ramazan'da küçük çocuklarımız 4-6 yaş ve 7 yaş ve 15 arası çocuklarımız için Ramazan süslemeleri, Ramazan etkinlikleri içerisinde kitaplarıyla beraber bunlardan talep ediliyor. Dualar kitabı, efendime söylerim, içerisinde bütün duaların bulunduğu, hocamızın, Sayın Müftümüzün yazmış olduğu, Necmettin hocamızın yazmış olduğu, Doktor Emrah hocamın kaleme almış olduğu yeni çıkan dua kitabımız.
Muhterem müftümüzün değil mi? Kaleme aldıkları.
Gene Doktor Emrah Bey hocamızın Satırlardan Sadırlara isimli kitabı. En çok da 4-6 yaşlarda bu cüzlerden.
Hmm.
Yani harika harfler diye geçiyor bu cüzler. Bunlardan talep ederler. Bu diğer kesimlerde Elif Ba'yı öğrenmek için tecvidli Kur'an-ı Kerim Diyanetimizin bastırmış olduğu bu cüzlerden talep ediliyor. En çok bunlardan talep ediliyor hocam.
Eyvallah. Ne güzel. Yani insanımızın kitaplara olan, okumaya olan ilgisini böyle duyunca da insan mutlu oluyor gerçekten değerli hocam.
Tabii ki, tabii ki.
Özellikle az önce hepsi tabii birbirinden güzel eserler de az önce arz ederken şu 365 gün din görevlisiyle olan eser hakikaten şöyle insanların da buna ilgisi açısından bir ilgisinin söz konusu olduğunu söylemeniz çok hoşuma gitti gerçekten.
Gerçekten. Evet. Gerçekten köyden geldi özellikle köyden geldiler, aldılar hocam.
Yani evet, çok
Yani birkaç tane. Yani gerçekten.
eyvallah, eyvallah. Demek ki sadra şifa, derde deva eserleri başkanlığımız, yayın evimiz insanımızla buluşturma noktasında doğru bir yol izliyor.
Evet. Ya, evet. Tercih. Evet hocam.
Bu noktada bunu rahatlıkla söyleyebiliriz.
Elhamdülillah.
Peki değerli hocam, malum Ramazan ayı içerisindeyiz.
Evet. Evet.
Ramazan ayında bu türlü hizmetleri insanlarımızla buluştururken acaba diğer kalan 11 aya göre Ramazan ayında olmamız hasebiyle böyle daha farklı imkanlar içerisinde, yani kampanya diyebileceğimiz şekilde adı altında daha farklı böyle kolay, rahat erişim noktasında bir imkana da sahipler mi insanlarımız?
Sahipler. Evet.
Bu noktada da bilgi verebilir misiniz?
Doğrudur. Doğrudur hocam. Diyanet İşleri Başkanlığımız her sene Ramazan ayında bir kitap kampanyası yapar. Bu sene de aynen devam ediyor. Bu internet üzerinden normalde. Ama bize de geldikleri zaman biz yardımcı oluyoruz. Gereken indirimi yapıyoruz.
İnternet üzerinden olan kampanya, indirim size gelseler sizde de aynıyla geçerli.
Evet. Evet. Tabii orada 750 lira ve üzeri kargo ücreti yok.
Hmm.
Daha şey olduğu zaman kargo biner. Biz de o zaten kim adam 200 lira alsa efendim mesela bizde mevcuttur yani.
Sizde zaten kargo eyvallah, eyvallah.
Kargo şeyi yok. Evet. Buradan bulabiliyorlar yani.
O zaman biz buradan sizlerin aracılığıyla kıymetli dostlarımıza, takipçilerimize, sesimizin ulaştığı herkese Melikgazi Müftülüğümüzün altında bulunan yayın evimizden gelerek istedikleri her türlü esere rahatlıkla ulaşabileceklerini, uygun kampanya seçenekleriyle hem de ulaşabileceklerini buradan duyurmuş olalım inşallah kıymetli dostlarımıza, takipçilerimize.
Tabii. Evet. Öyle evet. Evet. Tabii. Tabii. Tabii ki. Buyur. Evet şu.
Peki Ramazan ayına özel o az önce ifade ettiğiniz çocuklara ilişkin eserlerin dışında yetişkinlere de ilişkin acaba Ramazan ayına özel Diyanet İşleri Başkanlığımızın hazırlamış olduğu ne tür eserler var?
Evet.
Bunlardan da bahsedebilir miyiz değerli hocam?
Hocam genelde ilmihal bilgiler hocam. Yani vatandaşımızın sorduğu ilmihal, namaz nasıl kılınır, oruç, işte niyet nasıl yapılır, işte teravihte şöyle yaparsam, efendim mesela hızlı kılarsam, onları burada bütün şeylerde toparlanmış zaten.
Hmm.
İlmihal bilgilerini istiyorlar. Genelde o. Kur'an-ı Kerim, normalde Kur'an-ı Kerimlerden öğrenmek istiyorlar. Efendime söyleyeyim, mealini öğrenmek istiyorlar. İstedikleri bunlar yani. Gelen cemaatimizin, dışarıdan gelen, normalde bizim Melikgazi müftülüğümüz personelimize mesela olduğu gibi dışarıdan gelen, yol üzeri olduğu için dışarıdan gelen cemaatimiz her türlü kitabı bizde bulmakla sıkıntı çekemez yani.
Hmm.
Bizde her şey var. Olmayanlar da getirtiyoruz hocam yani. Yerimiz dar olduğu için efendim adam çok istiyor mesela şu kadar biz cenazede dağıtacağız. Dua kitabıdır, efendime söyleyeyim, Elif Ba'dır, Kur'an-ı Kerim'dir.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bunları da buluyoruz. Vatandaşla buluşturuyoruz. Her kesime gidiyor yani bunlar inşallah. Evet.
Eyvallah, eyvallah. Maşallah ne güzel. Peki değerli hocam, biz biliyoruz ki siz uzun yıllardır yayın evinde hizmet ediyorsunuz.
Evet.
Kaç yıl oldu bu arada yayın evinde bulunalı?
Hocam 2022'den başladık bu zamana kadar.
Maşallah.
2002'den 2024'e kadar. 2002, evet.
2002'den 2024'e kadar, yani 22 yıldır bu işin üzerindesiniz, yayın evindesiniz.
Evet.
Peki bu 22 yıllık süreç içerisinde acaba en çok böyle dikkatinizi çeken, insanımızla olan irtibatınız, münasebetiniz noktasında, onların talepleri noktasında en çok dikkatinizi çeken, unutamadığınız, zihninizde yer etmiş böyle hatıra açısından yaşadığınız ne tür olaylar vardır? Bunlardan bahsedebilir misiniz değerli hocam?
Öyle bir hatıra çok hocam da aklıma gelen, efendime söyleyeyim, İhtiyarların, bir ihtiyar adam var. Yani adamla geçen senelerde rahmetli olmuş yani.
Allah rahmet eylesin.
Adam böyle Allah diye bağıran, camilerde bağıran bir adam. Belki bilirsiniz. Adam geldiği zaman hiç bizlerden pazarlık etmez. Hocam ağzını doldur iste. Tamam mı? Her hafta veya her ay geliyor, 10 tane 20 tane Kur'an-ı Kerim alıyor, gidiyor fakirlere dağıtıyor. İhtiyaç sahiplerine dağıtıyor.
Allah Allah. Ne güzel, ne güzel.
Bu vatandaşlarımız, efendime söyleyeyim, Ramazan ayında genellikle, yani Ramazan dışında da yapıyorlar da Ramazan'da daha çok sevabı çok olduğu için gerek yardım kartları, gerekse efendim kolilerle Mesela bize soruyorlar nereye verebilir? Biz de adresini veriyoruz, götürüyorlar efendim. Böyle.
Eyvallah.
Evet.
Demek ki yani insanımız kendisi kendi kitaplığında, kütüphanesinde bulunsun diye eserler temin ederken bir taraftan da ihtiyaç sahiplerine ulaştırmak maksadıyla bu eserlere, özellikle hayat kitabımız olan Kur'an-ı Kerim'e, yüce kitabımıza demek ki bu manada da bir teveccüh gösteriyorlar, alıyorlar, götürüyorlar, dağıtıyorlar adeta bir hizmet olarak.
Evet. Tabii, tabii, tabii. Tabii, tabii. Aynen. Aynen. Özellikle deprem bölgesine biz 3000 tane Kur'an-ı Kerim gönderdik hocam. 3000 tane.
Maşallah, maşallah.
Bunu karşılayan vatandaşlarımız hocam.
Eyvallah. Allah hepsinden razı olsun inşallah.
Vatandaşlarımız. Amin. Ta Ankara'ya bile gönderdik hocam. Çünkü oradaki üniversitede kalan depremzedelere ulaşmak üzere adres verildi. Tek tek gönderdik hocam. Bugün gene göndereceğiz. Şu anda koli yaptım, bekliyorum hocam.
Maşallah. Allah hizmetlerinizi ne güzel, ne güzel.
Afşin'e göndereceğiz inşallah. Afşin'e. Allah izin verirse.
Allah hizmetlerinizi daim eylesin inşallah değerli hocam.
Amin inşallah efendim.
Yavaş yavaş programımızın formatı icabı da böyle butik sohbetler, söyleşiler kıymetli konuğumuzla sizler gibi icra ediyoruz.
Evet hocam.
Artık kapanışa doğru da geçiyor olduğumuz şu son dakikalar içerisinde gerek bizlere gerekse bizleri takip eden değerli takipçilerimize söylemek istediğiniz bir husus var ise eğer onları da alarak inşallah kapanışa geçelim isterim değerli hocam.
Evet. Teşekkür ediyorum hocam. Allah razı olsun. Bütün personelimizden, efendim sizlerden, efendim burayı bize kazandıran Sayın Doktor Emrah Kandemir hocama, bütün arkadaşlarıma, burada emeği geçen arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Hayırlı Ramazanlar diliyorum. Allah yar ve yardımcılar olsun inşallah.
Amin, amin. Allah razı olsun. Biz de çok teşekkür ediyoruz efendim.
Cümlemize.
Sağ olunuz, var olunuz. Kıymetli, keyifli bir sohbet, söyleyiş gerçekleştirdik. Yayın evimizin hakkında sizlerden bilgiler aldık.
Evet.
Eserler hakkında bilgiler aldık ve insanımızla buluşturma noktasında bir hizmeti daha sizlerle birlikte yerine getirmiş olduk. Evet, kıymetli dostlar, aziz takipçiler, bugün de bize ayrılan sürenin sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bugünkü konuğumuz Melikgazi Müftülüğü Yayın Evi sorumlusu Mehmet Mumcu hocamız idi. Kendileriyle Ramazan ayına ilişkin eserlerde bir takım kampanyaların var olup olmadığından bahsettik. Eserlerden hangilerinin daha ziyade talep edildiğine dair, eserlerin neler olduğuna dair genel kapsamlı böyle bir söyleşi gerçekleştirdik efendim. Bir başka programda bir başka konu ve konuk ile huzurlarınızda buluşmak dileğiyle hepinizi Allah'a emanet ediyoruz. Kalınız sağlıcakla.